Merhaba arkadaşım. Ata Yayınları Ben Korkmam altıncı Sınıf Matematik Soru Bankası ile karşındayım. beşinci ünite konularından açıları ve özelliklerini göreceğiz. Başlangıç noktaları aynı olan iki ışının oluşturduğu şekle açı denir ve ölçüleri eşit olan açılara da eş açılar denir. Örneğimize bakarsak arkadaşım, burada başlangıç noktaları aynı olan iki tane ışın var. Biri O B ışını, diğeri de O A ışını ve O noktası açının köşesidir. Bu iki ışının oluşturduğu şekle de açı denilir ve açıyı ifade edecek olursak direkt e, başlangıç noktaları O olduğu için O açısı diyebiliriz. Veyahut da noktaları sırayla yazacak olursak A O B açısı, B O A açısı diyebiliriz. Açı ölçüsünde ifade edecek olursak açıyı parantez içerisinde yazıp önüne küçük bir M harfi yazdığımızda da bu açının ölçüsünü gösterir diyoruz. Köşeleri ve birer ışınları ortak olan açılara ise komşu açılar denir. Örneğimize baktığımızda şuradaki iki tane açı hem başlangıç noktası yani köşesi aynı hem de ortak bir tane ışını olduğu için bu iki açı birbiriyle komşu açılardır diyoruz. Yani A O B açısı ile B O C açısı komşu açılardır. Yalnız A O B ile A O C açısı ortak ışınları olmadığından komşu açılar değildir. Yine B O C açısı ile A O C açısı da ortak ışınları olmadığından komşu açılar değildir diyoruz. Örneklerimizi inceleyecek olursak aşağıda verilen açılara birer eş açı çizelim. Şimdi eş açı çizmek için açı ölçüleri aynı olmalıydı arkadaşım. Hemen şuradan üç tane nokta belirliyorum. Çünkü bu üç noktanın birbirine göre konumu önemli. Ona göre açılarımızı çizeceğiz. Ben de şuraya bir tane nokta çizdim. Ve şu şekilde noktanın diğer noktaya göre konumunu bulacak olursam ikiye beş birim olduğuna göre şuradan iki birim, yukarıda beş birim gittiğimde şuradaki noktayı belirledim. Diğeri ise altı birime iki birim olduğundan sağa doğru altı birim, yukarıda iki birim gittiğimde şuradaki noktayı belirledikten sonra bu noktaları birleştirdiğim zaman oluşan açı diğer açıya eşittir diyoruz. Ve şu şekilde noktaları birleştirdiğimizde oluşan açı eş açılardır diyoruz. Yani ölçüleri birbirine eşittir. Buradaki açı da dik açı olduğuna göre hemen kolları dik şekilde çizecek olursak Şu şekilde çizdiğimizde yine bu açıya eş açı çizmiş olduk. Diğerinde ise aynı şekilde noktalarımızı belirleyeceğiz. Bir tane nokta belirledik şu şekilde. bir, iki, bir, iki, üç, iki, üç olduğuna göre şu şekilde noktamızı belirledik. Diğeri ise iki birime beş birim olduğundan ikiye beş birim yukarıya çıktığımda şu noktaları belirledim ve bu noktaları birleştirdiğimde oluşan açı da buradaki açıya eş açıdır diyoruz. Yani ölçüleri birbirine eşittir. Evet, buradaki örneğimizde ise yukarıda verilen şekildeki açıları sembolle gösterelim. Burada üç tane açı var arkadaşım. Birincisi, ikincisi ve üçüncüsü de açının tamamı diyecek olursak, birincisine açının tamamı O açısı diyebiliriz. Yani köşe açısı O olduğu için O açısı diyebiliriz. Veyahut da noktalardan D O F açısı diyebiliriz. Küçük açılardan D O E açısı veyahut da E O F açısı diyebiliriz. Şimdi sıra tümler açı, bütünler açı ve ters açıya geldi. Ölçüleri toplamı doksan olan iki açıya tümler açı denir. Ölçüleri toplamı doksan olan komşu açılara ise komşu tümler açı denir. Örneğimize baktığımızda B açısının ölçüsü otuz yedi derece olduğuna göre B açısının tümleyeni kaçtır dersek toplamları doksan olacağına göre doksandan otuz yediyi çıkarttığımızda tümleyeni elli üçtür diyoruz. Bütünler açı ise ölçüleri toplamı yüz seksen derece olan açılara bütünler açılar denir ve toplamları yüz seksen derece olan komşu açılara da komşu bütünler açılar denir diyoruz. R açısının ölçüsü kırk derece ise R'nin bütünleyeni dediğimizde toplamları yüz seksen olacağı için yüz seksenden kırkı çıkarttığımızda da yüz kırk derecedir diyoruz. Ve kesişen iki doğru ile oluşan açılardan komşu olmayanlara ters açılar denir ve ters açıların ölçüleri birbirine eşittir. Şimdi iki doğru kesiştiği zaman dört tane açı oluştu şurada ama birbirine komşu olmayan açılar ters olduğu için A O B açısı ile D O C açısı ters açılardır. A O D açısı ile de B O C açısı ters açılardır ve bu açıların ölçüleri de birbirine eşittir diyoruz. Örneğimize bakarsak yukarıdaki şekle göre ters açıları belirleyelim. Şimdi ters açılarımız makas şeklinde ters yöne bakacak. O zaman G O B açısı ile E O D açısı ters açılardır. Şuradaki açılarda dik olduğuna göre B O C açısı ile E O F açısı ters açılardır. Bir de şuradaki açılar ters açılardır diyoruz ve ölçüleri birbirine eşittir. G O F açısı ile C O D açısı da ters açılardır ve ölçüleri birbirine eşittir diyoruz. Evet, buradaki örneğimizde ise aşağıda verilen açıların tümleyen açılarının ölçülerini örnekteki gibi bulalım. Tümleyen neydi arkadaşım? İki açının toplamı doksan derece olmalıydı. Açı yetmiş beş derece ise yetmiş beşin tümleyeni doksandan yetmiş beşi çıkarttığımızda on beş derecedir diyoruz. on üç derecenin tümleyeni ise doksandan on üçü çıkarttığımızda yetmiş yedi derecedir. yirmi beş derecenin tümleyeni ise doksan eksi yirmi beşten altmış beş derecedir diyoruz. Bütünler açıyı bulacak olursak toplamları yüz seksen derece olan iki açı birbirinin bütünleyeniydi. yirmi beş derecenin bütünleyeni bulmak için yüz seksenden yirmi beşi çıkarttığımızda yüz elli beş derece yirmi beşin bütünleyenidir. yüz seksenden yüz kırk altıyı çıkarttığımızda otuz dört derece yüz kırk altının bütünleyenidir. yetmiş iki derecenin de bütünleyenini bulmak için yüz seksenden yetmiş ikiyi çıkarttığımızda yüz sekiz derece bulunur. yüz on derecenin bütünleyeni de yüz seksen eksi yüz ondan yetmiş derecedir diyerek bütünleyeni de bu şekilde buluyoruz arkadaşım. Evet, şimdi tümler, bütünler ve ters açı problemlerine gelecek olursak bunu da örnek üzerinde inceleyelim. Aşağıdaki şekillerde verilmeyen açıların ölçüleri bulunmuştur ve bunu inceleyecek olursak buradaki A O C açısı dik açı olduğu için doksan derecedir. Ve şuradaki açıyı bulacak olursak iki açının toplamı doksan derece ise bunlar tümler açılardı. B O C açısını bulmak için doksandan kırk ikiyi çıkarttığımızda kırk sekiz derece bulunur. Buradaki açıya bakarsak A O B açısı doğru açı ve doğru açının ölçüsü yüz seksen dereceydi. yüz kırk derecenin buradaki bütünleyeni soruluyor. O halde yüz seksenden yüz kırkı çıkarttığımızda C O B açısı kırk derecedir diyerek soruları kolaylıkla çözebiliriz. Birinci sorumuza bakarsak yandaki şekle göre A O B açısının kaç derece olduğunu bulalım. İlk önce A O B açısı neresi? Burası arkadaşım. Şimdi buranın ters açısına baktığımızda hani doğrular birbirlerini kestiği zaman ters açılar oluşuyordu ve ters açıların ölçüleri birbirine eşitti. Demek ki A O B açısının ölçüsü buradaki elli beş ile altmışın toplamına eşittir ve buradan da yüz on beş derece bulunur.
Diğer örneğimizde ise yandaki şekle göre D O E açısının ölçüsü kaç derecedir? Yine burada iki doğru birbirine kesişmiş ve ters açılar oluşmuş. Şuradaki D O E açısını sorduğuna göre buradaki seksen beş ile şu açının tamamı birbirinin tersidir ve ters açıların ölçüleri birbirine eşittir. O halde seksen beşten kırk beşi çıkarttığımızda bulunan kırk derece D O E açısının ölçüsüdür. kırk derecedir diyoruz. Buradaki örneğimizde ise A O B ve B O C komşu tümler açıdır. Komşu tümler açıysa o zaman demek ki ölçülerin toplamı doksan derece olmalı. A O B açısı otuz beş derece olduğuna göre C O B açısı kaç derecedir dediğimizde doksandan otuz beşi çıkarttığımızda buradaki elli beş derece C O B açısıdır diyerek sorularımızı çözüyoruz. Evet arkadaşım, açının özelliklerini, tümler bütünler açı nedir, ters açı ve, e, özellikleri nedir, bunu öğrendiğine göre geriye kalan soruları ve kazanım değerlendirme testini, ayrıca konu değerlendirme testini sen de Ata Yayınları Ben Korkmam altıncı Sınıf Matematik Soru Bankası'ndan çözerek konuyu pekiştirebilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.